Biz demiyoruz ki cuma kılınmaz. Cuma İbn Abidin Hazretleri diyor ki caizdir diyor. İsteyen kılar diyor Darül Harp beldesinde. İstemeyen de öğle namazını eda edebilir diyor. Cuma namazı kılarsa diyor caizdir diyor. Kimse cuma kılınmaz demiyor. Ama Cuma'nın aslı astalı Hanefi mezhebine göre, çünkü sair mezheplerden çok farklıdır Cuma'nın şartları Hanefi mezhebine göre ve çok insicamlıdır. Halifenin olmasını ya da olmadığı yerde de onun naibinin olmasını ve Cuma namazı kılınacak yerlerde halifenin en yetkili, salahiyetli oranın mülki amirini kıldırmasını söylüyor. O zaman bu siyasi içtima olmuş oluyor bu cuma namazı. Buradaki de hikmeti cuma namazının o beldede şeriatın idamesi için, ikamesi içindir bu. Yani bugün cuma namazı dediğiniz toplanıp ayrılmak değildir ki. Hanefi mezhebi o yüzden çok insicamlı, çok acayip bir mezhep. Neyse devam edelim.